Hepinize hepinize merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Zaten başka oynadığımız oyun yok. Kutu açma videosundayız. Arkadaşlar biliyorum her bin kupada demiştim ama biliyorsunuzdur belki de. Bu kupalarda kupa kasmak gerçekten bizim gibi oyuna para yatırmayanlar için gerçekten zor. Bir de ben yarıştığım kişi bana kalp krizi geçiriyor. Nerede? Baba Pro Bekiran on sekiz bin üç yüz dört kupa oldu. Ben eskiden, yani bu sene köyde gittiğimizde kuzenim o da benim. Orada gittiğimizde ben seni geçeceğim seneye geldiğimizde dedim ve bütün emeğimi veriyorum ama çok zorluyor. Leon çıkartmış adam ya. Bakın arkadaşlar yeni bu. Leon, Sprout, Edgar bin beş yüz kupası daha kasmış oluyor. Hepsini beş yüz yapsa. Benim adı beş yüz beş yüz desen ben iki bin kupa falan kasınca bütün karakterlerimin şeyi bitiyor. Ben bu haritada bir, niye girdim? Ben bir taktik bulduydum. O taktiği de uygulayamadım. Oha oha. Oha oha oha. Anam anam double kill yaptım. Gördünüz mü? Double kill is Lauren. Ya çocuğum sen daha yeni gidiyorsun ama ya. Ulti dolu ulti. <laughs> Buranın sorunu da bu işte arkadaşlar. Her türlü ölmek zorundasın oraya gidince, kazanamazsan birinci. O zaman başlayalım kutu açmaya. Kupa yolundan başlayacağım. Bir de Edgar'ı arkadaşlar maxlamak istiyorum. Çünkü ultisi hiçbir işe yaramıyor. Şey olarak. Çıkmadı bir şey. Hasar olarak hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar maxlamayınca. Gerçekten isterseniz deneyebilirsiniz. Arkadaşlar hadi lan. Bir kanala abone olmanız, bir like atmanız yok mu be abiler? Hadi lütfen. Savaş kutusu aç. Bir şey çıkmadı. Bari Edgar'a ver. Bari Edgar'a ver Allah'ın cezası. Ne çıktı? Aksesuar çıkabilir çok düşük bir ihtimalle. Panisini. Jackie. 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 Oğlum Edgar'a ver ya. Çıkmadı. Bari Edgar'a ver. İki tane veriyorsun da.
Allah'ım ya. Edgar'a vermiyor. Hadi mega kutuları açak. Video biraz kısa olacak. Haydi bismillah. Hadi. Altı, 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 altı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. Altı kere altı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. Unuttum bir an ne diyeceğimi. Altı kere altı şeyin devamını unuttum. Hadi lan. Kop gel oğlum karakter. Videonun başlığı çıksın lan. <gasps> Nani çıktı. Nani. Adam. Adamın dibisin Nani. Seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi Nani? He? He biliyor musun? Of arkadaşlar, Nani çıktı. Videonun başlığı çıktı. Öf öf. Hadi bir daha altı yaz. Byron falan çıksın. Hadi altı yaz, altı. beş yazdı. Neyse Edgar'a ver. Edgar'a ver, sevinelim. Edgar'a ver. Edgar'a vermeyeceğim mi abi? Gale'a verdi. Edgar'a vermeyeceğim mi? Eşşoğlu eşek. Edgar olsun. Tara diyor ya. Neyse. Arkadaşlar Nani çıktı ya. Nani çıktı. Nani. Nani de nani nani. Şuna bakın be. Yavrum. Sonunda otuz üç karakterimiz oldu. on karakterimiz eksik. beş yüz, beş, bin, bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz. Arkadaşlar bunlar zaten kasılmışlar. Bakın en fazla bak şu dörtlüden Mortis, Tick, Penny, Tara en fazla altı yüz kupa çıkıyorum, çıkar bak en fazla altı yüz. Şuradan da hadi çıksın bir yedi yüz. Öf öf, yedi yüzden fazla çıkar. Binden bin yüz falan çıkar. Yani bin yedi yüz kupa falan var arkadaşlar şu an. Ne çıktı ya? Ben ne dediğimi biliyor musun? Uhu. O zaman şimdi de karakterlerimize basalım. Panisine vurduğum nerede? Panisine vurduğum. Panisine vurduğum. Sen de almamışsın Max. Şunu bir yükselt ilk önce abisi. Sonra şu Brock Reis'i de yükselt abisi. Karakterlerimi max yapmayı seviyorum ve bütün şeyim bitti. Allah belanı versin Efe. İki tane karakter bastım, bitirdim hepsini. Var mı?
Gale şey diyordu ya. Gale nerede? Şey olmamış. sekiz yüz iki yüz doksan diyor yani yok. dört seviye olsa basılabilecek olurdu ama. Maalesef. <laughs> Arkadaşlar Nani ile bir maç atak ya. Lan bu ne? Hayır. Hayır. Seviye de değil. Ya ha. Rozetlerine bak canım, rozetlerine. Şu rozetlere bak ya. Yerim ben bunu. Arkadaşlar Nani çıktı. İnanabiliyor musunuz? Şu an. Gerçekten ya. Kaç yıldır çıkmayan karakter çıktı şu an bana. Uf, taktiği unuttum. Neyse. Taktik maktik yok bize. Uhu. Bir de gerçek hesaplaşmada deneyeceğim. Tabii aldı. Hemen gerçekte deneyeyim. Bu trollde denemeyeyim. Artı bir aldım. Sıfır kupada artı bir aldım arkadaşlar. Çok proyum da. <laughs> Çok proyum. Gelecek. Nerede? Bak şöyle atabiliyorum. Yandan. Ya. Ya oğlum bu da nani gücü. Hadi lan. Neyse. Geliyor, üstüme geliyor. Şol eşek. Sana dur, kime vuruyorsun? Salaklar. Yuppi. Nane çıktı lan. Yusuf'un kaç karakteri var acaba? elli dört falan yapmış mıdır o? Öf öf. Hadi bakayım. Çok güzel lan. Sürüşü çok güzel. Tek hesaplaşma gireceğim bir de. Arkadaşlar şu tarihte çok güzel sürülüyor. <laughs> Ay bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Ay ay kasasım geldi lan. Bakın ortayı ortayı kesti. Bakın ya. Tabi biraz şey yapınca çok çok daha iyi olacak nanemiz. Gel seni ezeyim be. Şöyle. Vallahi ana baba derdi alırım ha. Gelme lan.
Uy, gel buraya kanki, seni uzaktan almak istiyor ben. Sen kabul et, etme etme bir git. Dalmayın bana. Oo kankiler. Beş yüklü gel buraya. <gasps> Görmediğim arkadaşlar çok zor ama artık nanim var. Arkadaş arkadaş. Gel kanki, arkadaşız arkadaş. Yuppi. Arkadaş laneti. Oha sen ne kadar güçlüsün Edgar. Tek hesaplaşmada artistlik taslamayacakmışım abi. <laughs> Arkadaşlar ben Nani'yi hemencecik kasmayı planlamıyorum. Edgar'ı bir yapayım yirmi rütbeye yakın. Öyle Nani'yi de yaparız ya. Sonunda Supercell ya. Sonunda bir karakter verdi Supercell bana. Edgar'dan sonra. Arkadaşlar söyleyeyim. Her beş yüz kupada kutu açma geleceği için her beş yüz kupada bir karakterimiz yok mu be abi? Anam anam sıkıştırıldım Edgar'lar tarafından. Öf çok iyiyim ama ya. Anam anam anam. <laughs> Çok iyiymişim. Abisi bir bırakın ya, ben çift gireceğim. Ben şu an tek bir şey istiyorum. Ulti nasıl kullanacağım? Çuf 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 yapacağım. Oyunların ustasının yaptığı gibi. Abi lütfen kızma da bana, yapmam lazım lütfen. Öf. Oo. Oo, beni benden aldı bu vuruş. Uy. Nani çok güzel abi. Nani gizemli bile olabilirdi, öyle diyeyim. Oyunda en zor çıkan destansı. Destansı olarak ama. Normalde oyunda en çok en çok zor çıkan kim oluyor? Tabii ki de Leon. Oğlum Lou bile çıkıyor millete ama Leon çıkmıyor. <laughs> Ben de kızdım. Var mı burada biri? Yok. Lan. Hayırdır lan? Benim abime kim artistlik taslıyor lan? Ederim ağzınıza ha ha. Altı yüküm var lan, hayırdır? Byron sen, ben de Nani'yim lan. Hayırdır lan?
Ha uşağım, ne yapıyorsun ya? Sakin. Anam anam, Allah belanı versin ya. Adam ultisi de oldu. Byron'un da ultisi güçlü arkadaşlar. Edgar'ın ultisi güçsüz. Atışları güçlü. Byron'un da atışları da güçlü de ultisi çok çok güçlü atışlarına göre. Normalde de öyle olması gerekiyor da. Allah belanı versin. Öleceğim, öldüm. Oha, ama çok iyi hasar veriyor. Bayağı yük olunca. Git benimkini al. Ben çuf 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 yapacağım onlara. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Ulti bir kez vurmam lazım abisi. Tamam tamam tamam, gelme, lanet olsun ya. Niye geliyorsun Allah'ın cezası. Ne güzel ultimi atacaktım. Alma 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 alma. İkinizin ikiniz de almayın. Ya o tabii on altı yüklü Edgar olunca istemesek de alıyor. Ay ay. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye boy.